Yani ben Twitch'e zaten para için başlamadım. Ben başladıktan bir hafta sonra abonelikler falan açıldı. Ben Twitch'e bilmeden başladım. Bir sene oldu bu arada. Bu arada bir sene oldu ve bir sene boyunca şu an chatte gördüğüm insanlar yani çoğu neredeyse yanımdaydı. Özellikle Kadir, Ogi, ondan sonra şu an chatte görmeye çalışıyorum. Her neyse, bir senedir yayın açıyorum ve ben Twitch'te para kazanıldığını bilmeden yayın açmaya başladım. Abonelikler gelince wow dedim, lan para kazanılıyormuş buradan falan, öyle başladım. Twitch benim gelir kaynağım değil. Açıkçası büyük bir kısmı değil. Hatta farkındaysanız ben 2 aydır falan yayın açmıyorum sürekli olarak. Şu an çok mutluyum. <laughs> Neden bilmiyorum ama yani benim Twitch story attım Dominik'teyken şey diye. Twitch'i yapmak istemiyorum, müzikle ilgilenmek istiyorum diye bir story attım. Sağ olsun Twitch sayfaları bunu sanki ben kötü niyetle söylemişim gibi falan paylaşmışlar. Ve Twitch'in babaları, işte Twitch'in erkek yayıncıları çoğunluğu neredeyse ya da Twitch kitlesi, ulan sen kitleyi mi beğenmiyorsun, ne kitleyi mi beğenmemiş ve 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 falan yapmış. Yani siz kadın yayıncı olmadığınız için bunu asla anlayamayacaksınız. Kadın yayıncılar beni anlıyor zaten. Kastım, kadın yayıncılardan kastım Gözde, mesela Gözde ile yakınım Twitch'ten. Ve çoğu birkaç yayıncı daha, isim vermeme gerek yoktur herhalde. Beni anlayabiliyor. Erkek yayıncılar bunu hiçbir şekilde anlamaz. Anlayamazsınız. Yani size bir bağış atıp işte binlerce para atıp gel hadi bir gece geçirelim dese siz de kitleyi sevmezsiniz. Ya da ben hiçbir şey yapmadığım halde chatte bana sürekli söven, sürekli sapık sapık konuşan insanlar olursa tabii ki kitleyi sevmezsiniz. Ama size tapıldığı için, siz çok sevildiğiniz için Twitch kitlesini sevmeniz çok normal. Tabii ki ben de abonelerimi seviyorum. Çünkü bana değer veriyorlar. Beni takip eden iyi niyetli insanları o kadar çok var ki Twitch'e. Twitch'i ben tüm kitlesine kötü demiyorum ama gerçekten bir kadın yayıncıya gelen, özellikle bana gelen kitle normal bir kitle değil. Belki şu an chat'tekiler çok normal. Hani çünkü bir süre sonra ayıkladık hani. Sonuçta yayın açmaya başlamaya devam ettim. Başlamaya devam ettim ne ya? Yayın açmaya devam ettim. Ve hani banlıyoruz banlıyoruz. Tabii ki bu kalan ham madde şu anki okey. Okeyim ama yani şu Twitch'te, özellikle Twitch diyorum.
Ama <laughs> normal zamanda da yani Türkiye'de tanınan birisi olarak hem de bir kadın olarak konuşuyorum. En çok linç yiyen benimdir herhalde. Yani tabii Damla'yı falan onları vesaire saymıyorum. Hani o kitleden, benim kitlemde en çok linç yiyen insan benimdir. Ve bunu en iyi ben anlayabilirim. Benim müzik yapma kararım bana kalmıştı. Ben daha 18 yaşındayım. Yani 19 olacağım bu ayın sonunda. Bu arada 30 Aralık doğum günüm. Hediyeleri göndermek isterseniz eğer adres atarım <laughs> PTT'ye gönderirsiniz. Neyse, 19 yaşıma gireceğim ve şöyle düşünüyorum. Yapabildiğim her şeyi yapabilirim. Yani ya benden büyük olanlar bir düşünsün 19 yaşında ne yapıyordu? Ya da benden küçük olanlar düşünsün 19 yaşında ne yapacak? Ya da benimle eşit olan insanlar düşünsün şu anda ne konumdalar? Yani eleştirmek çok kolay. Gerçekten bazı şeyleri eleştirmek o kadar kolay ki. Ben şu an bir sene önceki videolarıma baktığım zaman Twitch'te Elanur yazınca ona o gerizekalı küfürlerim falan çıkıyor ya. Diyorum ki ne yapmışım ya? Yani gerek var mıydı gerçekten? Gerçekten bunu söylüyorum çünkü sanki izlediğim, ya izleyemiyorum açıkçası, ben videolarımı izleyemiyorum ve izlediğim zaman kötü hissediyorum. Ama şöyle, hiçbir şeyin farkında olmayan bir insandım. Ama bu saatten sonra her şeyin farkındayım ve farkında olmaya devam etmek istiyorum. Her insan hata yapabilir. Her insan, yani geçmişe baktığınız zaman yani bir dakika öncesinde bile hata yapabiliyorsunuz. Yani bir dakika önce yaptığınız şeye lan ben ne yaptım diyebiliyorsunuz ve ben bir seneki önce yaptığım şeye de öyle demek istiyorum. Yani sonuçta oradaki <clears throat> yani YouTube'a Elanur yazınca çıkan küfürler vesaire. Evet, yine benim o ama öyle biri olmak istemiyorum. Ya öyle biri değilim zaten. Öyle biri değilim. Asla asla değilim. Yani çünkü şöyle söylemek istiyorum. Domini'ye gittik biliyorsunuz ki. Yani uzaktan tanıdığım veya tanımadığım insanlar beni araştırdıkları zaman hani ve beni araştırmışlar. Oraya öyle gelmişler. Hani o videolarımı falan izleyip gelmişler. Ama benim orada ondan çok başka bir Ela olmam onları gerçekten çok şaşırtmış. Hani bu gelen yarışmacılar ve hani mesela arka planda olan kişiler de, ekipten bir sürü insan da bunu bana söyledi. Yani <laughs> nasıl diyeceğimi bilmiyorum ama ya o videoların olmasını istemezdim. Ya öyle deli gibi küfür etmek de istemezdim.
Tabii ki küfür ediyorum bu arada. Yani küfür ediyorum. Etmiyorum değil. Ama çok gereksiz, çok boş anlar yaşamışım. Yani mesela oradaki benim küfür, yani şöyle YouTube'da Elanur'u izlediğiniz zaman Elanur küfürbaz, işte sapık falan öyle bir karakter çıkıyor. Ama öyle biri değilim, asla olmadım. Ben sinirli bir insanım evet ama yani mesela şöyle bir sene önce chatte mesela bana küfür eden birini görüyorum, şu an yok. <laughs> Chatte onu okuduğum zaman ben de ona sövüyordum. Yani içimdeki tüm siniri, her şeyi yaşadım, her şeyi oradan çıkartıyordum falan böyle yani. Ama aslında öyle değilim yani sokakta ya da yürüdüğümde <laughs> ana bacı girmiyorum kimseye. Yani bunu zaten yapamam. Yapmamalıyım da. Yani söylemek istediğim şey şu. Her insan pişman olabilir. Her insan hata yapabilir. Önemli olan bundan ders çıkartmak. Ben öyleyim. Yani ders çıkarttım, öyle devam edeceğim. Ama yani bunun karşılığında ne olur <laughs> bilmiyorum. Nasıl konuşacağımı düşünmeye çalışıyorum şu an. A few minutes later Elen onu nasıl <laughs> böyle işini. Yok hayır, ben sadece şey mesela oyun oynarken evet küfür ediyorum ya da normal bir şekilde küfür ediyorum ama hani böyle diye küfür ettiğim zamanlar var ya, o olmak istemiyorum yani. Onları görmek istemiyorum. Yani öyle. Öyle demek istedim sadece. Mesela oyun oynarken 2 dakika sonra, yani 2 saat sonra CS'ye geçtiğimde uf amına koyayım yaptığım zaman da bir şey olmasın, anladın mı? Yani küfür bu. Yani her insanın yaptığı şeydir yani şey, her insanı demek istediğim yani sinirlendiğim zaman ben bunu bu şekilde çıkartıyorum. Yani kimseye zararım yok. Kimseye kasıtlı bir şekilde küfür etmiyorum. Öyle de olmak istemiyorum. <clears throat> Yani öyle biri yok. Öyle diyeyim size. Olmadı da hiçbir zaman. Hiçbir zaman olmadı. Yani şunu fark ettim ben 20 gün Dominik'teyken hani insanlar şey dedi. Sen bu muydun ya? Hani nasıl ya falan. Bilmiyorum. Bence öyle gerçekten. Yani öyle gözüküyorum ama öyle değilim. Mesela özellikle Furkan ve Gözde şey Furkan Yaman dedi hani sana hiç ısınacağımı düşünmedim. Hani öyle bir insan olduğunu düşünerek hareket ettim ama hiç öyle değilsin falan dedi. Gözde de aynısı. Biz Gözde ile abi Twitch'te sürekli kıyaslanıyorduk yani. Hiçbir insan bizi bir araya getirmek istemiyordu. Bu çevremizdeki insanlar da buna dahil. Ama biz Gözde ile çok iyi anlaştık. Yani ikimizin de öyle olmadığını gördük. İkimizin de düşündüğümüz gibi olmadığını gördük birbirimiz hakkında bazı şeylerin. Yani Bu çok güzel bir şey. Bence insanları tanıyarak yorumlamalıyız. Ya ben Gözde hep nötrdüm yani. Kimseye bir şey demiyordum Gözde hakkında. Bir şey anlatıyor biri. Okey falan. Gözde de aynı şekilde. Nötrdük birbirimize. Aşırı ön yargılıydık ama yani o kadar güzel şeyler yaşadık ki birlikte. Hani gerçekten birbirimizi sevebileceğimiz farkına vardık. Yani insanlar yüzünden biz birbirimize yakınlaşamıyorduk. Yani sizin de mesela bazı, ya çoğu insanın aslında beni tanımayan insanın gördüğü Ela o değil. Yani onu demek istiyorum sadece. Yani o değilim. Ve o olmak istemiyorum. Ya o hiçbir zaman olmadım ama böyle kesit kesit koyulduğu zaman gerçekten iğrenç bir insan <laughs> ortaya çıkıyor. Ve o değilim, o olmak istemiyorum. Bunu söylemek istedim. Umarım YouTube'daki bu Twitch sayfaları hani benim o küfürbaz şeylerimi paylaşıyor, işte denk gelen bazı şeyleri paylaşıyor. Ya, umarım bunları da paylaşır. Umadım. <laughs> Umarım bunları da paylaşır. Yani sadece kendimi anlatmak istedim. <clears throat> Sesim değişmiş olabilir abi. Çünkü full bağırdım. Yani <laughs> o tezahüratlar değdi. Yani öyle bir şeyler oldu. Umarım paylaşır. Evet, Twitch Türkiye bura diye bir şey yazmış. Yani kimse bir şeyleri yaşamadan konuşmamalı. Yaşayıp konuşmalısınız. Yani bir şey bilmeden konuşmayın. Bu kadar. Yani bunu özellikle açıklama yaptığım hani o Twitch sayfaları paylaşmış ya, Ela artık Twitch yapmak istemiyormuş. Twitch kitlesi böyle bir şey, müzik yapmak istiyormuş falan. Yorum olarak şey yazan var ya, ne kitleyi mi beğenmemiş diyen insanlar cinsiyet değiştirip yayın açsın görelim. Mantıklı olur.